Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Öncelikle dönüt alamasak da hepinize nasılsınız diyorum ve tekrar sizin cevap veriyormuş edasıyla iyiyiz hocam. Çalışmalar çok etkileyici, çok güzel, çok verimli geçiyor sözlerinizle derse başlıyorum benim güzel evlatlarım. Bugünkü konumuz sevgili arkadaşlar 12. sınıfın 3. ünitesi olan şiir anlayışlarına devam ediyorduk hatırlarsanız. Bugün öz saf şiir anlayışıyla eser vermiş iki tane önemli sanatçımızı daha göreceğiz. Bu sanatçılarımız kimler arkadaşlar? Cahit Sıtkı Tarancı ve Asaf Halet Çelebi arkadaşlar. Evet, videomuza zaman kaybetmeden başlayalım sevgili gençler. Evet, ilk sanatçımız bugün Cahit Sıtkı Tarancı. Cahit Sıtkı Tarancı'ya geçmeden önce özelliklerine sevgili arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı ÖSYM'nin sıklıkla üzerinde durduğu bir sanatçı arkadaşlar. Uzun yıllar Cahit Sıtkı Tarancı'dan soru geldi sevgili arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı çok iyi bilmemiz gereken bir sanatçı sevgili arkadaşlar. Bakalım sevgili arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı hece ölçüsünü kullanmıştır. Ama hece ölçüsünün dışında, hece ölçüsünün daha önceki kalıplarından sıyrılarak, yani 7'li, 11'li, 14'lü kalıplar değil de daha uzun kalıplar kullanarak hecenin kalıp şeklini, düzenini değiştirmiştir sevgili arkadaşlar. İlk şiir kitabı sevgili gençler Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ömrümde Sükût adlı eserdir. Sükût demek sessizlik demek sevgili gençler. Garip akımından etkilendiğini de söyleyebiliriz Cahit Sıtkı Tarancı'nın. Hangi özelliğinden etkilenmiştir sevgili arkadaşlar? Serbest şiir, yani şiirin kafiye, ölçü, redif, aliterasyon gibi ahenk unsurlarına yer vermeden de şiirler yazmıştır sevgili arkadaşlar. Bizim için en önemli özelliklerinden bir tanesi Cahit Sıtkı Tarancı denilince aklımıza sembolizm gelir. Yani Türk Edebiyatı'nda sembolizmi şiire uygulayan, başarıyla uygulayan 3-4 tane sanatçı sayacak olsak en başta kim gelir sevgili arkadaşlar? Cahit Sıtkı Tarancı tabii ki gelir sevgili gençler. Sembolizmin kurucuları olan Baudelaire ve Verlaine'dan da ne yapmıştır sevgili arkadaşlar? Etkilenmiştir. Şimdi ÖSYM'nin hani son yıllarda yeni nesil soru formatına bakacak olursak gençler, yeni nesil formatında sanatçının eserlerini sormaktan ziyade sanatçı üzerinde yorum yaptırmaya bizi sevk ediyorlar. Bunu özellikle 2019 AYT ve 2020 AYT'de net bir şekilde görürsünüz sevgili arkadaşlar. Bir sanatçının örnek veriyorum 3-4 tane onu tahlil eden anahtar kelimeleri vardır. Ne gibi sevgili gençler? Cahit Sıtkı Tarancı gibi. Cahit Sıtkı Tarancı denilince aklımıza sevgili arkadaşlar yalnızlık ve ölüm gelir. Hatta ölüm o kadar Cahit Sıtkı Tarancı'yla özdeşleşmiş ki arkadaşlar, Cahit Sıtkı Tarancı'ya biz Türk Edebiyatı'nda ölüm şairi de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı'nın ölümü çok işlemesi şiirlerinde ölümü sevdiğinden değil, tam tersine ölümden çok korkmasından kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Evet, ölümden çok korkmasından kaynaklanmaktadır. Hatta Cahit Sıtkı der ki arkadaşlar, her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksik olmasın penceremden. Bakın, mihnet demek eski Türkçe'de sıkıntı, dert, tasa demek. Diyor ki Cahit Sıtkı Tarancı, benim her türlü dert kabulüm, yeter ki gün eksik olmasın penceremden. Ne diyor yani? Ben yaşayayım da sevgili arkadaşlar, her türlü sıkıntı, dert var olsun, önemli değil diyor sevgili arkadaşlar. Bir diğer önemli noktası ÖSYM için Ziya Osman Sabah'la, Ziya Osman sevgili gençler 7 meşalecilerden bir tanesidir hatırlarsanız. İnşallah diğer şair topluluklarında göreceğiz bunu. Ziya Osman Sabah'la sevgili arkadaşlar mektupları sevgili arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir yer tutar sevgili gençler. Bir diğer önemli özelliği Cahit Sıtkı Tarancı'nın, Cahit Sıtkı Tarancı Türk Edebiyatı'nda en önemli şiiri 35 yaştır. Hani yaş 35 yolun yarısı eder diye dillere pelesenk olmuş bir mısra vardır ya sevgili arkadaşlar. İşte bu mısra Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş adlı şiirinden alınmıştır sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı da Cahit Sıtkı Tarancı'ya bazı kaynaklarda 35 yaş şairi de denilebilir sevgili gençler. Evet, bir türlü şu klavye ile mouse'u kombinasyonu sağlayamadık. İnşallah ilerleyen videolarımızda daha sağlıklı olur. Ne yapalım? Okunuyor en azından.
35 yaş şairi 1, ölüm şairi 2, sembolizm 3 arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı denilince aklımıza gelmesi gereken en temel özellikler. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiir kitaplarına bakalım. Ömrümde Sükut, 35 Yaş, Düşten Güzel, Sonrası Ölümden Sonra. Sevgili arkadaşlar, yanlarındaki tarihlere takılmayın. ÖSYM'nin bize tarih sormak gibi bir sorumluluğu var mıdır? Hayır. Sadece ben hangi yıllarda çıktığını genel kültür olsun diye yanına yazıyorum. Yani Ömrümde Sükut hangi dönemde yazılmış, hangi tarihte yazılmış diyerek bunu ezberlemek gibi bir kaygınız olmasın benim güzel genç arkadaşlarım. Evet, Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiir şeklindeki eserlerine baktıktan sonra mektubuna bakalım. Demin ne dedik? Çok önemlidir. Ziya'ya mektuplar. Bakın çıkmış bir soru sevgili arkadaşlar. Buradaki Ziya hangi Ziya sevgili arkadaşlar? Yedi Meşalecilerin grubuna üye olan Ziya Osman Saba değil mi? Yani Ziya Paşa'yla uzaktan yakından alakası var mı? Hayır. Ziya Gökalp'le uzaktan yakından alakası var mı? Hayır. Hangi Ziya arkadaşlar? Ziya Osman Saba'dan bahsediyoruz. Hikaye türündeki eserleri sevgili arkadaşlar. Cahit Sıtkı'nın Hikayeciliği ve hikayeleri. Yine bugüne kadar Cahit Sıtkı'nın hikayeleriyle ilgili herhangi bir soru gelmedi sevgili arkadaşlar. Bizim için önemli olan türü hangisi? Şiir. Evet. Geliyoruz Ahmet Muhip Dıranas'a sevgili arkadaşlar. Ahmet Muhip Dıranas da Türk Edebiyatı'nda saf öz şiir denilince akla gelmesi gereken, bu alanda mihenk taşı olarak kabul edilen sanatçılardan bir tanesidir gençler. Evet, bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Ahmet Muhip Dıranas tıpkı Cahit Sıtkı Tarancı gibi şiirlerinde ahenge ve sese önem vermiştir. Ahenge ve sese önem vermeleri neyden kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar? Sembolizm akımından kaynaklanıyor değil mi? Hatırlıyorsanız geçen videolarımızda sembolizm akımına kısaca değinmiştik sevgili arkadaşlar. Evet, Ahmet Muhip Dıranas denilince sevgili gençler aklımıza ne geliyor? Olvido adlı şiir geliyor. Şimdi en önemli şiiri neymiş sevgili arkadaşlar bizim için? Olvido. Bakın altını çiziyorum algısal ayırt edilebilirliği arttırmak için. Olvido Ahmet Muhip Dıranas için çok önemli bir eserdir sevgili arkadaşlar. Birazdan Serenat, Fahriye ablayı da göreceğiz ama Olvido'yu kesinlikle unutmamanızı söylüyorum güzel gençlerim benim. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Hece şiirini, yani şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Daha sonraki eserlerinde sevgili arkadaşlar serbest tarzda şiirler yazsa da Ahmet Muhip Dranas'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi şiirlerinde hece ölçüsüne yer vermiş olmasıdır sevgili arkadaşlar. Problem var mı? Evet. Devam ediyoruz. Gerek Fransız şiiri, gerekse kendinden önceki kuşaktan ustaları olan Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar'dan etkilenerek özgün şiirler yazmıştır arkadaşlar. Ahmet Haşim'in ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın saf şiir, yani öz şiir anlayışına bağlı olarak şiirler yazdığını zaten biliyoruz sevgili arkadaşlar. Bunun Ahmet Muhip Dranas'ın diğer şairlerden ayırt edici özelliklerinden bir tanesi sevgili arkadaşlar, deyiş, yani daha önceki şairlerde böyle bir çaba yokken Ahmet Muhip Dranas'ın her bir mısrası deyiş özelliği gösterir sevgili arkadaşlar. Yani nedir deyiş? Söylendiğinde, okunduğunda insanların zihninde olumlu duygular canlandıran sözler demektir sevgili arkadaşlar. En çok ele almış olduğu konular aşk, tabiat, ölüm, hatıralardır değil mi? Niye? Çünkü biz tekrar hatırlatalım sevgili arkadaşlar. Saf şiir sanat için sanat anlayışıyla kaleme alınır. Toplum için sanat anlayışıyla kaleme alınmaz. Sanatçılar sadece kendi duygularını karşıdakilerine anlatmak için şiir yazarlar. Bundan dolayı Ahmet Muhip Dıranas da neyi anlatmamıştır sevgili arkadaşlar? Şiirlerinde toplumsal konulara yer vermemiştir. Ahmet Muhip Dranas'ın eserlerine bakalım sevgili arkadaşlar. Şiirleri, şiirler ve kırık saz sevgili arkadaşlar. Oyunları gölgeler, o böyle istemezdi. Sevgili arkadaşlar, kırık sazın, gölgelerin ve o böyle istemezdi'nin altını özellikle çiziyoruz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Çevirisi Dostoyevski'den çevirmiş olduğu Aptal adlı eseridir ama ÖSYM çevirisini bize sormaz sevgili arkadaşlar. İncelemesi Fransa'da Müstakil Resim, yine ÖSYM bize inceleme türündeki eserini sormaz sevgili arkadaşlar. Şiir çevirileri Çalar Saat'tir. Baudelaire'den çevirmiş olduğu bir eserdir sevgili arkadaşlar. Ama yine ÖSYM bugüne kadar Çalar Saat adlı eserini sormadı. Sordukları yıldız koyalım, yıldız koymaya çalışalım. Kırık Saz, Gölgeler, O Böyle İstemezdi sevgili arkadaşlar. Slaytımızda da belirttiği gibi dersimize katılım gösterdiğiniz için, bizi dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Tekrar kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kilis Lisesi YouTube kanalına üye olmayı unutmayın. Sadece 12. sınıf videolarını değil, 9, 10 ve 11. sınıf videolarını izlemeniz de sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Çünkü hepinizin bildiği üzere Türk Edebiyatı sarmal bir programdır değil mi? Yani sadece 12. sınıfın konularından sınava girmiyoruz arkadaşlar. Vakit buldukça 9. 10. 11. sınıf videolarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.